Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin yüce, senin yüce teksin Allah'ım.